Herkese selamlar, saygılar. Ben Burak Güvenç, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Köy binası 11'de süper okçu saldırıları yapacağız. Fakat süper okçu açamıyoruz. Büyük bir problemimiz var. Bunun için birkaç işlem gerçekleştireceğiz. Birlikte izleyelim arkadaşlar. İşlemleri uygulayalım. Köy binası 11 videolarından daha fazla gelmesini istiyorsanız da bol bol like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Eskiden sürekli köy binası 14 videoları çekiyordum. Fakat şu an biraz daha alt belediyelere de destek vermeye başladım arkadaşlar. O yüzden desteklerinizi de bekliyorum. Şimdi Burak YTB hesabındayız. Çok çok önceden köy binası 14 yokken açmış olduğumuz bir hesap bu. 0'dan 13'e diye bir seri açmıştık. İstemiştiniz, istemiştiniz. Videoları çektik ama izlememiştiniz. Sonra bir ara verdim. Şimdi yavaş yavaş tekrar köy binası 11 videoları da çekeceğim. Bugün süper okçu saldırıları yapacağız arkadaşlar. Yıldırım büyülü, depremli, çok çok farklı bir kombinasyon. Köy binası 11 hesabına sahip oyuncuların çok işine yarayacağını düşündüğüm bir ordu diyebilirim. 4 tane inşaatçımız boşta. Elimden geldiğince inşaatçıları da doldurmaya çalışacağım. Şu an bile kahraman basabiliyoruz. Bir tane de savunma basabiliyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi gelelim, süper birliklerin burada açık olmadığını görebilirsiniz. Çünkü hiçbirine seviyemiz yetmiyor. 5. seviye cadı gerekiyormuş mesela. Barbara baktığımızda 8. seviye barbar istiyor. Okçuya baktığımızda 8. seviye okçu istiyor. Bunların hiçbiri bizde bulunmamakta. Şöyle bir taktik gelmişti aslında aklıma. Elimde bir tane güç iksiri var ya. Güç iksiri basıp daha sonrasında burada süper birlikleri açabilir miyim bir düşüncesi geldi. Bir kurnazlık yakaladım ama olacağını düşünmüyorum açıkçası. O yüzden işimi garantiye alacağım. Okçuyu basmıştım arkadaşlar. Normalde 999 yeşil taş vermem tabii ki. Ama bir video çekmemiz lazım. Sizlere bir içerik sunmamız lazım. O yüzden yeşil taşımı harcayacağım. Hani çok harcayacak olsam da aslında burada hızlandırmamız var. Hızlandırmayı basarım. Başka kaç tane varmış? 5 tane varmış. 5 tane bassam arkadaşlar 5 tanesi ne eder? 5 gün eder. Yani bir gün kalır, sonra yeşil taş basarım. Ama 5 saatlik bir bekleme yapamayacağım. Direkt bir videoyu çekmem lazım. Vaktim kısıtlı çünkü. O yüzden 999 yeşil taşı veriyorum arkadaşlar. Beni linçlemeyin. Abi şöyle yapsaydım böyle yapsaydın demeyin. Çünkü biliyorum dediğiniz gibi her işlemi aklımdaydı ama dediğim gibi hızlıca videomu çekmem lazım. Sizlere sunmam lazım. Süper okçuyu geldim buradan. Kara iksir vermeyelim abi. Kara iksir değerli. Şunu harcayalım. 3 gün için süper okçu hazır olsun. Hemen geliyorum. Şuradan bir eğitim iksiri patlatıyorum. Daha sonrasında ordumuzda eksik kalan süper okçuları da tamamlıyorum.
Şöyle 10 tane bastım. Bir tane de okçu bastım. Tekrardan ikinci bir ordu basayım arkadaşlar. Ordumuz böyle. Elektroyu kenar temizliği için kullanacağım. Hatta bir saldırıda bakayım çok işime yaramazsa diğer saldırılarda bebek ejder de alabilirim. Ya da belki bir sinsi goblin açacaktım da sinsi gobline gücümüz yetmiyor maalesef. Çünkü seviyesi yeterli değil. Bir şifacı daha aldık. Son birine okçu bastık. Büyülerimizde 7 yıldırım, bir deprem, zehir büyüsü ve 2 tane dondurma büyüsü. Klan kalemize binici alacağız arkadaşlar uçan kışlayla birlikte. Laboratuvar da boş. Bunu da doldurmamız gerekiyor. Bomba gibi savaşlar yapacağız. Ganimetimizi biriktireceğiz. Sonra da yükseltme yapacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Ordumuz hazır olunca ilk saldırımıza geçiyoruz. Evet, bir adet köy bulduk arkadaşlar. Şimdi saldırı yaparken dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi ordunuzun maksimum olması. Aksi takdirde sıkıntıya düşersiniz. Benim kahramanlar düşük olduğu için bir adet de kahraman güçlendirme yapıştırdım. Şimdi yıldırım ve depremimizi kartal topunu indirmek için kullanacağız. Tam şöyle uç noktayı atıyorum. Diğer savunmaları da etkisi haline almak istedim. Şöyle gönderdiğimizde büyücüler de etkilenir diye düşündüm. Bir tanesini etki altına aldık. Bir taneyi de şöyle patlattım. Depremimizi gönderdim. Hayırlı uğurlu olsun. Kartal topu inmiş durumda. Şimdi evet, kraliçe yürüyüşümüzü şöyle alt taraftan başlatacağım. Bir adet elektromuzu şuradan göndereyim. O taraf bir temizlensin. Kraliçeyi bıraktım. Altına, arkasına 6 adet şifa büyüsünü yasladım. Şifa büyüsü ne ya? Şifacı melekleri gönderdim. Elektromuz ufak bir kenar temizliği yaptı. Daha sonrasında destek atacaktır. Şimdi şu noktayı bakınız, kraliçe yürüyüşüyle temizleyip askerlerime şuradan bir yol ayarlayacağım arkadaşlar. Şu an istediğim her şey uygun bir şekilde ilerliyor. Aslında orduda bir tane zıplatma büyüsü de alınabilir. Uçan kışlamı şuradan atıyorum. Kenar temizliği yapabilmek adına. Barbar kralımı şu noktadan atacağım. Şöyle atıyorum hatta. Buz golemimi de bırakıyorum. Peşine duvar kırıcılarımı da gönderdim. Hayırlı uğurlu olsun, saldırı başladı. Şimdi şuradan koruyucumuzu gönderip hemen süper okçularımızı da arkadan destek niyetine gönderdim. Evet, bir adet öfkemiz, iki adet dondurmamız var. Şurada bir dondurma kullanabiliriz. Uçan kışlanın içerisinden çıkan binicilerimiz de saldırıya geliyor. Henüz koruyucunun özelliğini kullanmadım arkadaşlar. Bekliyorum. Zaten süper okçular muhteşem bir destek veriyor. Koruyucunun özelliğini en mantıklı bulduğum noktada atmam gerekli. Rakip kraliçenin üzerine bir adet zehir büyüsü patlattım. Şimdi hortumu da oradan çıkarttık. Gayet güzel ilerliyoruz. Kenar temizliği olduğu için rahatız arkadaşlar. Şurada bir adet öfkemizi patlatalım. Yavaştan koruyucumuzun özelliğinde bastım geçtiğim. Belediye indirildi. Gayet güzel. Süper okçularımız birazcık dışarı kaydı. Bizim için güzel oldu çünkü süreden patlamamamız gerekiyor. Barbar Kral var. Kraliçe hala desteğini atıyor. Birazcık arkada kaldı. Pekka önden tanklıyor arkadaşlar.
Barbar Kral'ın özelliğini basıyorum bilerek. Çünkü süreden yemek istemiyorum. Ordumuzun neredeyse hepsi hayatta diyebiliriz. Bir adet dondurma büyümüz var. Kraliçe hala ilerliyor. Süreden patlama gibi bir korkum var. Onu da engellemek için şurada son dondurmamı atıp kraliçenin özelliğini bastım. Evet. Süper okçular üstte, alt tarafta askerler. Süper okçuların neredeyse hepsi hayatta. Şurada bir kısmı, şurada bir kısmı, burada bir kısmı. Ordu gayet ateş ediyor. Tertemiz bir ordu. Saldırısı da gayet basit abi. Bu orduyu ben beğendim. Köy binası 11 için. Ordu nereden aklına geldi derseniz. Bir süre önce bir köy binası 11 en güçlü orduları diye bir video paylaşmıştım ve bir yorum dikkatimi çekti. Tüm ordular içerisinde süper okçuya nasıl yer vermezsin gibi bir yorum gördüm. Onu gördükten sonra dedim ki bir tane süper okçu videosu patlatayım. Hatta saldırı yapmadan önce de kendim denedim. Baktım bayağı güçlü. Dedim videosu çekilir. O yüzden patlatıyorum. Yine güzel bir köy binası 11 bulduk. Full artı full değil arkadaşlar. Böyle köy binası 10.5 diyebiliriz. Ama saldırı yapacağım. Çünkü benim kahramanlarım da çok güçlü değil neticede. Saldırımızı nasıl başlatalım? Şuradaki kartal topunu alarak başlıyoruz arkadaşlar. Tam şu şekilde yıldırımlarımı gönderdim. X yayını da alacak şekilde atıyorum. Oradaki depreme muhtemelen gider. Şöyle iki tane daha gönderdim. Daha sonrasında da depremi bıraktım. Evet, hem kartal topu hem de X yayının inmesi güzel oldu. Üst taraftan bir kraliçe yürüyüşü başlatalım. Şu şekilde. Arkadan iki duvar kırıcı yolladım. Hemen şifacıları da patlattım. Kraliçemiz buradan bir temizliğini sağlasın. Gideceği yöne doğru diğer askerleri destekleyeceğim. Hatta tam tersine de atabilirim. Şurası bir temizlensin ama. Tek isteğim bu. Şimdi elektromuzu şuradan atalım abi. Şu tarafta da bir temizlik istiyorum. Kraliçemize öfke atmayacağım. Koruyucu güzel hasar bırakıyor ama 6 tane şifacı var. Yani eşek değilse bir şeyler yapar. 39. seviye falan filan ama yine de güveniyorum. Şimdi kraliçe bu tarafa gitti. Bu sefer tersten saldırı yapalım diyecektim. Çünkü burada çok fazla şey vardı. Tamam. Bizim için daha güzel oldu. Uçan kışlayı bıraktım. Barbar kralı gönderdim. Buz golemi yasladım. Şuradan duvar kırıcılarımı da gönderiyorum. Koruyucu geldi abi. Hemen arkadan süper okçu desteğini attım. Bakın en arkadan attım bilerek. Çünkü süper okçuların hayatta kalması bizim için önemli. Rakip kraliçeye bir adet zehir büyüsü patlatıyorum. Şu an askerlerimiz ilerleyişini sürdürürken bir adet öfke patlattım. Şurada da bir adet dondurma kullandım. Zaten binicilerimiz var. Biniciler de önden desteğini versin. Koruyucumuz kraliçe ile süper okçuların arasında kaldı. Süper okçular birazcık alt tarafa doğru ilerliyor. Problem değil, zaten fena sektiriyorlar. Arka tarafta bir adet çoklu cehennem kulesi var. Kraliçe hala duvarda.
Abi işte kraliçenin 39. seviye olmasının en büyük sıkıntılarından bir tanesini görmüş olduk. Barbar Kral'ın özelliği basılıyor. Barbar Kral'ın özelliğini de bilerek bastım. Şurayı bir temizlesin de kraliçeyle birlikte süper okçular birleşsin istedim. Koruyucu özelliğini hala basmadım abi. İnatla bekliyorum. Şuradan bir adet okçu gönderdim. Neredeyse koruyucu özelliği kullanmadan köyü üçleyeceğiz. Yani üçledik de hatta. Yine de biz koruyucumuzun özelliğini basalım şurada. Süper okçularımız işlevini yapıyor. Kraliçemiz de geliyor. Özelliğini henüz basmadım abi. 42 saniye var. Rahat bir şekilde köyün üçlenmesini sağlıyoruz. Süper okçuların menziline bakar mısınız ya? Abi Yüzüklerin Efendisi'nde bu elflerin okçusu gibi efsane ok atmıyorlar mı ya? Ta arkaya kadar. Onlar da şöyle bir çekerdi. Duvarların arkasından ta nerelere gönderirlerdi. Bu arada büyük bir Yüzüklerin Efendisi hayranıyımdır. İzleyenler de yorumlarda belirtsin kendisini. Bir 3 yıldız daha aldık arkadaşlar. Saldırılarımız devam etsin. Ganimeti görünce dayanamadım. Güçlü bir köy eyvallah ama saldırı yapacağım arkadaşlar. Sonucu her ne olursa olsun. Şimdi şurayı bir depremleyelim. Şurayı da bir depremleyelim. Onun dışında zaten etrafta alabileceğimiz bir savunma bulunmuyor. Depremi de şöyle attım. Hem kartal topunu indirelim hem de buradaki savunmalara bir hasar bırakalım dedim. Şimdi elektromuzu nereden gönderelim? Şu taraf güzel geldi. O taraftan bir başlangıç yapalım. Şuradan bir kraliçe yürüyüşü başlatıyorum arkadaşlar. 6 adet şifacımı gönderdim. Ortadan saldırı yapacağım. Kendime öyle bir hazırlık yaptım. Uçan kışlayı da ortadan göndereceğim. Tanklasınlar istiyorum. Belediyeye ulaşır mıyız? O birazcık kafamda soru işareti. Şimdi birazcık bekleyeceğiz. Hatta şuradan bir duvar kırıcı gönderelim ya. Kraliçeye de destek olur. Aynen. Şöyle başlayalım abi. Hemen arkadan destek. Şöyle süper okçular geldi. Şu koruyucuyu da gönderdik. Duvar kırıcı desteği. Şurada bir adet öfke patlatıyorum. Haydi. Koruyucunun özelliğini bastım. Baktım alt taraftaki çoklu cehennem kulesine kaydılar abi. Hemen orada desteğimi patlattım. Şimdi şurayı bir donduralım. Belediye binasını almak için önemli. Tesla'ları indiriyoruz. Güzeliz. Barbar Kral orada. Süper okçuların kafası rahat. O tarafı temizliyorlar. Biniciler de desteğe geldi. Şuradan bir adet daha dondurma atıyorum. Rakip Barbar Kral menzilde ama şimdilik gerek yok. Şöyle bir okçu patlatalım. Belediye indi. Biniciler geldi. Şurada şimdi Barbar Kral'a zehir attım. Kendi Barbar Kralımızın özelliği kullanıldı. Süper okçularımız da şifacıların arkasına geldi. Bu bizim için güzel abi.
Şimdi şurada bir tane okçumuz temizliğini yapıyor. Kraliçe birazcık önde kaldı. Özelliğini bastım. Neyse, şifacılar gerekirse süper okçulara destek versin. Süper okçularımızın ölmesini istemiyorum. Şimdi güzel hasar bırakıyorlar. Allah var. Şimdi hem kraliçe hem süper okçu birbirinizden ayrılmasanız daha güzel olacak değil mi? Şimdi aha ayrıldılar. Şimdi ne yapacağız? Bakalım. Kraliçe önden bastı gitti. Şifacılar da desteğe gitti. Süper okçumuzun bir tanesi okçu kulesini sıkıyor. Okçu kulesini aldı. Güzel ama arkada koruyucu var. Aslında zehiri birazcık bekletseymişiz. Şimdi kullanmamız daha güzel olurmuş. Yine de bir problem olmadı. Rakip koruyucuyu da indiriyoruz. Süreden patlayacağız gibi duruyor. Aynen. Onun dışında 3 yıldızlı var ya köy. Hala belli olmaz. Şuradaki koruyucuyu da alabilseydik güzel olurdu. Tüm köy şuradan temizlenecek de arkada bir tane okçu acı çekiyor ya. Kara kışla için acı çekti. Gerçekten acı çekti. Güzel bir saldırıydı. Şimdi oturalım bunu konuşalım. Süreden patladık falan filan ama güzel bir saldırıydı. Aslında şunu fark ettim. Kenar temizliği için 1-2 birlik alsak daha mı güzel olur? Bir tane en azından süper okçuyu silip kenar temizliğine destek atsak güzel olabilir arkadaşlar. Bunu dikkate alalım. Tamam mı? Diğer saldırımızda yapmayacağım ama başka zaman yaptığımda dikkat edeceğim. Bir sonraki savaşımıza geçebiliriz. Kapanışı da güzel, güçlü bir köyle yapmak istedim arkadaşlar. Ganimeti de hoş. Bakalım bu köyde neler yapacağız? Onu da görmüş oluruz en azından. Kartal topunu gördüm. Şöyle hem X yayını hem kartal topunu alacak şekilde yıldırım büyülerimi gönderiyorum. Çok güzel. Şunu da hadi atalım ya. Riske atmayacağım çünkü kartal topunu alamayız edemeyiz. Sıkıntıya düşmeyelim. Kartalı aldık o taraftan, burada bir problem yok. Şimdi kraliçe ile şurayı temizletelim. Hatta buradan elektro atacağım abi. Şöyle bir elektro atacağım. Kraliçe yürüyüşünü de şuradan başlatacağım. Şöyle şifacıları saldım. Tamam. Şuradan da bir uçan kışla gönderip olmadı şöyle çaprazlamasına gireriz. Bakalım kraliçenin yönüne doğru. Elektro ejder muhteşem iş yaptı gördüğünüz gibi. Hava savunmasını aldıktan sonra kraliçe alt tarafa doğru yönelir diye düşüncem var. Ama bakalım. Şimdi uçan kışlamızda dediğim gibi şuradan bırakalım abi. Barbar Kralı da buradan atalım. Sonrasında evet kraliçe geliyor değil mi? Barbar Kral binicilerle birlikte destek atıyor. Şurada bir X yayını donduralım. Güzel bir temizlik yapma peşindeyim. Koruyucuyu attım.
Süper okçularımızı şöyle arkadan gönderdim. Şuradaki buz golem tanklarken duvar kırıcıları da gönderdim. Anam anam dev bomba çıktı. Çok kötü oldu. Duvarı patlatırsak ama muhteşem olacak. Duvarı patlatamadık. O kötü oldu. Bakalım. Etrafı muhteşem temizledik. Süper okçular oradan galiba içeri girer. İnşallah girerler yani, girdiler. Evet, istediğim oldu. İstediğim olacak. Şadi sanki oyuncak. Şöyle koruyucu özelliğinde basalım abi. Süper. Çoklu cehennemleri vesaireyi aldık mı gerisi çerez. Haydi şurayı dondursak mı ya? Anam anam. Vallahi eriyordu şeyler var ya. Süper okçular eriyordu arkadaşlar. Abi muhteşem bir saldırı yaptık ya. Gerçekten bayıldım yani. Şu an saldırıya bayıldım. Zehiri de attım. Okçuyu şuradan göndereyim. Kraliçe tek kaldı ama buz golem hala <laughs> hayatta. Buna da şaşırdım yani. Süper ya. Çok başarılı bir saldırıydı. Şu an like'larınızı gerçekten rica edebilir miyim? Şu an like'larınızı atar mısınız arkadaşlar? Yani bu saldırıya da atarsınız diye düşünüyorum. Hemen özelliği bastım. Kenar temizliğiymiş vesaireymiş. Harikulade. Fevkaladenin fevkinde diyebiliriz. Bülent Ersoy bir ara sürekli kullanıyordu ya. Fevkaladenin fevkinde. Süper okçuların hepsi hayatta abi ya. Buz golem hayatta. Bir tek uçan kışladaki askerler öldü. Onun dışında hepsi hayatta. Bir de elektro öldü. 27 kupa aldık. Saldırılarımızı tamamladık ama ganimet açısından çok yeterli değiliz. Güzel. Buradan da bir ganimet geldi. Şunu bir toplayalım. Şöyle şuradan ganimetlerimizi aldık. Ben bu orduyla devam ederim yani net. Ganimet de kasılır. Şimdi kara iksir açısından hem kral kraliçe basılıyor. Kral ve kraliçe basıldığı için buradan birlik yükseltmeyeceğim abi. İksirle basılacak bir şey var mı? Güzel, Pekka var. Yükselsin abi 3. seviye olacağına. Aslında yıldırıma basabilsem çok tatlı olurdu ha. Yıldırım ihtiyacımız da oluyor. Sürekli güç iksirimiz de yok. Madalyamız bir şeyler varmış abi. Ne yapalım biliyor musunuz? Ganimet alalım abi. Zaten burada ganimet problemi yok mu benim? Ganimet problemi var. Şöyle ganimeti doldurdum. Geldim. Yıldırım mı bassak? İleride binici madenci yapar mıyız? Neyse. Biz süper okçuyu açtığımıza göre daha sonrasında yıldırım büyüsü de ihtiyacımız olacak. Yıldırımı da bastım. Şifacı zaten maksimum güzel. Öfkemiz var. Dondurmamız var. Onlar da max. Depremimiz max değil. Depremi de sonrasında ilerletiriz. Şimdi kral ve kraliçe açısından problem yaşıyoruz. Kraliçeyi de biz yükseltmeye verelim. 5 günde bu sürsün abi. Onun dışında 3 tane inşaatçımız boşta. Bir tane okçu kulesinde yükseltelim. 2 tanesi de birazcık dinlensin. Bir müddet daha dinlensin. Bir sonraki videomuzda yine bunların doldurmasını yaparız. Farklı bir ordu da yapabiliriz. Duruma göre ilerleyişini sağlarız. Elimizdeki... Dur. Videoyu kapatmıyorum. Şuradan bir altın toplayacağım.
Altın geldi. Buna da bir tuzak basılır en azından. Havadan gelen madalya. Bunu lige de sokmadığım için çok fazla madalya da birikmiyor. Bu şekilde değerlendirdim. Bir tane inşaatçımız boşta kaldı. Şuradaki muhtemelen yeşil taşımızı da toplayalım. Buradan da güzel yeşil taş da gelir. Onu da başka zaman ayıklarız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.